Herkese selam. Marmaris vloguna hoş geldiniz. <laughs> Ben çok yoruldum. Sonunda Marmaris'e geldim. Şimdi Marmaris'te kalacağım otele de geldim. Beraber etrafa bakalım. Açıkçası bu odayı Akyaka'daki odadan daha çok sevdim. Çünkü sıcak. Oradaki çok soğuktu. Şimdi hemen birlikte bakalım. Şuradan giriyoruz. Girdiğimiz gibi banyo. Çok temiz ve çok güzel gözüküyor. Ve ben. Karşıda hemen bir dolap. Burada en en hoşuma giden benim Nespresso makinemin aynısı burada da var. Burada iki tane kapsülleri var. Aşağıda şöyle suyu falan. Burada bir çöp konteyneri. Kettle'ı da var. Çay için falan. Burada da bardaklar. Çok tatlı. Burada yatak kısmı. Şimdi balkon kısmına bakmadım. Hemen birlikte bakalım. Of, balkonda böyle bu şekilde. Şimdi hemen böyle biraz dinlenip aynı zamanda da hazırlanıp daha sonrasında Marmaris sokaklarını keşfe çıkacağız. Bugün nerelere giderim bilmiyorum ama bakalım ne nerede, nereye nasıl gidebilirim. Bugün bir onu araştıracağım. Üstümü falan da değiştireyim. O şekilde otel çok tatlı. Bu arada bir önceki otelin adını da yine bu otelin adını da ekrana yazmazsam bile açıklamalar kısmına yazmış olurum. Çünkü bazen unutuyorum, öyle yazarım deyip unuttuğum oluyor. O yüzden oraya da bir bakın. O şekilde şimdi ben hemen hazırım. Şimdi otelden çıkış yaptım. Mavi ve beyaz renkli bir kombin yaptım. Çünkü benim için Marmaris mavi ve beyaz renk demek. Şimdi sahile gidiyorum. Hava burada çok güzel. Var ya, bayıldım. Bizimkilere yazıyorum. İstanbul'da çok soğuk falan diyorlar. Ama burası sıcacık, çok güzel. Şu an sahile işte iniyorum. Görüyorsunuz güneşli ve masmavi bir hava var. Öyle yine çekerim. Şimdi sahilde yürüyorum. Burada Marmaris Kalesi varmış. Oraya gideceğim. Deniz hemen yanında. Manzaram çok güzel. Şimdi ben kalenin oraya geldim. Aynı zamanda burası arkeoloji müzesi. Bu şekilde bilgilendirici yazıları da mevcut. Müze kartı da geçerliydi bu arada.
Güneş çok parlıyor ama. Şimdi yukarı kısma çıktım. Şu şekilde daha o taraflara da gideceğim ama şu görüntü bile çok güzel. Bu arada bu kaleyi de Kanuni Sultan Süleyman yaptırmış. Onu da söyleyeyim. Yukarıdan da bu şekilde şimdi daha etrafını dolaşacağım. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Bakın, bakın, bakın Allah'ım. Şimdi Marmaris Kalesi'nden çıktım. Bunun alt tarafı da Kaleiçi sokakları olarak geçiyor. Çok güzel. Normalde ben buraya yarın gelecektim. Ama kalenin alt tarafının Kaleiçi sokakları olarak geçeceğini bir an akıl edemedim. O yüzden bugün gelmiş oldum. Şimdi böyle ara sokaklara gireceğim. Karışık karışık bir o tarafa bir bu tarafa. Şöyle bir saniye öbür türlü çekeyim. Hiç bilmiyorum bu sokaklar nereye çıkıyor, ne yapıyor ama ara sokaklarda bir oraya bir buraya gözüme güzel gelen yerlere giriyorum. Biraz yoruldum ama tatlı bir yorgunluk. Ben kale içi kısmından çıktım şimdi. Otele doğru yürüyeceğim. Otelden çok uzaklaştı. Bayağı yürüme mesafem var. Bir de çok yürüdüğüm için sanırım dizimin orası ağrımaya başladı. Böyle çok yürüdüğüm zamanlar oluyor çünkü dizlerim değil ya, sağ dizim sadece alt tarafı acıyor.
Aa, burada çok güzel bir yer var. Buraya bakacağım. Öyle otelde görüşürüz. Evet, şimdi otel odasına geri döndüm. Zaten Marmaris'e geldiğimde saat 3 falan herhalde. Ben de çıkmam falan 3.30'u geçti muhtemelen. Bayağı bir yürüdüm. Buradan sahile yürüdüm. 10 dakika falan sürüyor. Ama sahilden Marmaris Kalesi'nin oraya bayağı bir yürüdüm. Sonra Marmaris Kalesi'nin alt tarafı, yani onun olduğu sokaklar arasında kale içi olarak geçiyormuş. Ya ben bunu o an akıl edemedim. Kale içine yarın giderim diye düşünmüştüm. O yüzden yanıma tripodumu falan almadım. Öyle olunca dedim madem geldim hazır gezeyim falan dedim ama işte güzel fotoğraflar çekilemedim tripodum olmadığı için. O yüzden belki yarın, belki de çarşamba günü sabah kale içi tarafına tekrardan gideceğim. Yani çarşamba gününe kadar buradayım. Öyle. Şimdi çok yoruldum. Gratis görünce hemen girdim bir saniye. Şöyle iki tane maske gördüm. Bunları yani ilk defa gördüm. Muhtemelen vardır da yani benim ilk defa dikkatimi çekti. Bugün bir tanesini yapacağım. Bir de ben böyle Muğla'ya gelmeden önce işte böyle vücut spreyi falan almak istiyordum. Hani Muğla'dayken full onu sıkayım. Sonra işte İstanbul'a döndüğümde falan onu kokladığımda aklıma Muğla gelsin diye. Ama sonra İstanbul'da hiç dışarı çıkamadım çünkü hava çok kötüydü. Akyaka'ya gelince de öyle alabileceğim bir yer bulamadım. Ama Marmaris'te işte gratis bulunca dedim ki gireyim. Sonra o vücut spreylerin olduğu yer çok ağır kokuyordu. Beni çok rahatsız etti. Ben çok sevmiyorum böyle ağır kokuları. Sonra baktım şöyle bir kolonya gördüm. <laughs> Lavantalı dedim bunu alayım. Hem her yere dokunuyorum falan, elime sıkarım. Kolonya daha mantıklı. Hem de şey sevmiyorum işte, hani parfüm kokuları sevmediğim için böyle yapmam daha iyi olur diye düşündüm. Saat de şu an 6 falan herhalde. Belki biraz geçmiştir, bilmiyorum. Henüz acıkmadığım için dedim ki dışarı bir daha çıkmam otele gelince. O yüzden Migros'a uğradım. Oradan soğuk sandviç alacaktım ama onlar da kalmamış. Baktım sigara börekleri vardı, hem de sıcaktı. Dedim onlardan alayım. Hem de çay falan yaparım. Akşam böyle acıkınca içerim. Bir daha dışarı çıkmam çünkü. Bugünlük böyle oldu. Böyle kısa bir tur oldu. Yarın ne yapacağım, nasıl şey yapacağım bilmiyorum açıkçası. Hiçbir planını yapmadım. Belki resepsiyondaki kadına falan sorarım hani. Şimdi de akşam falan şeyi editleyeceğim. Akyaka vlogunu editleyeceğim. Onu da artık yarın ya da ondan sonraki gün paylaşırım. Marmaris vlogu ile ikisinin arasında çok uzak tutmamaya çalışacağım. <laughs> Konuşamadım. O kadar yorgunum ki. O şekilde yarın artık devam ederiz vloga.
Evet, Marmaris'in ikinci gününden selamlar. 7.30'da falan uyandım ve dün akşam yattığımda saat 12 geçiyordu. Yani neden o kadar erken uyandım bilmiyorum. Güneş doğana kadar bayağı oyalandım. Şu an güneş tamamen doğdu. Çünkü az önce işte hani balkona çıktım ve çok serindi. Dedim ki iyicene güneş bir doğsun da bir etraf ısınsın. Şimdi bugünün planı şöyle: ben Marmaris'te Söğüt Köyü var. Belki duymuşsunuzdur. Gün batımıyla da özellikle çok fazla bilinen bir yer. Oraya gitmeye çalışacağım. Buradan minibüsler gidiyormuş oraya. Of, güneş gözümü şey yaptı. Buradan minibüsler gidiyormuş oraya. Önce bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra o minibüslerin nereden kalktığını falan belki aşağıdaki resepsiyona falan sorarım. Ondan sonra da Marmaris Söğüt Köyü'ne gideceğim. Böyle şimdi hazırlandım zaten, her şeyim tamam. Kabanımı da giyip çıkalım. Şimdi sahilde Migros'tan soğuk sandviç almıştım. Onu yedim. Şimdi Söğüt'e giden minibüsleri bekliyorum. Saat 10'da kalkacak diye bir tane gösteriyor. Bu Bluport AVM'nin üst tarafındaki caddede bekliyorum. Bakalım bir 10 dakika sonra kalkıyor normalde. Buradan da geçer herhalde diye düşünüyorum. Yine bilgilendiririm. Şimdi ben Söğüt Köyü'ne geldim. Şu an karşımdaki manzara o kadar güzel ki, o kadar çok uzun sürdü ki bu arada yol. 2 saate yakın sürdü herhalde. Ben de tam minibüste böyle tekerleğin üst tarafına mı ne denk geldim bilmiyorum. Çok yollarda biraz takır tukur takır tukurdu. <laughs> Ve midem çok bulandı ama durun aşağı inmeden şimdi size şurayı çekeceğim. Keşke şu an gözlerimle görebildiğim gibi canlı canlı görebilseniz. Şimdi ulaşım için nasıl yaptığımı da anlatayım. Marmaris merkezden geldim ben. Bu internete Marmaris Söğütlü, yok Marmaris Söğüt minibüs saatleri vesaire yazdığınızda Muğla'nın kendi sayfası çıkıyor. Orada şey yapıyorsunuz. Oraya tıkladığınızda zaten minibüslerin saatlerini ve durakların isimleri yazıyor. Benim size tavsiyem otogardan minibüse binmeniz. Ve işte daha rahat olur. Ama dediğim gibi yol bayağı uzun sürüyor. 1,5-2 saate yakın sürdü. Ay çok güzel ya. Dönüşte 3.30'daymış. Ben biraz anksiyetik bir kişiliğe sahip olduğum için sadece 3'e kadar dolaşacağım ve yarım <laughs> saatte durakta bekleyeceğim.
Arkamda tam güneş olduğu için şu an <laughs> nasıl konuşsam bilemedim. Şimdi buraya gelirken Marmaris'ten bayağı böyle yukarı çıktık. Dağa tırmandık yani. Ondan sonra yavaş yavaş böyle yavaş yavaş döne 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 bir yerlere uğraya uğraya aşağılara indik. Burası bayağı dağların ortasında bir yer. Şimdi size etraftaki dağları göstereceğim. Badem ağaçları çiçek açmış. Ben bunları Datça'da görürüm sanıyordum ama Marmaris'te de gördüm. Bir sürü yolda gelirken. Çok güzeller, çok güzeller. Vallahi hiçbir badem çiçeğini kopartmadım. Bu aynen bu şekilde yere düşmüştü. O yüzden bunu hatıra kalsın diye alıyorum. Vallahi kopartmadım. <laughs> Ama çok güzel, bakar mısınız? Şimdi ben sahil boyu yürüdüm. Şimdi köyün iç tarafına geçeceğim. Ara sokaklarına falan gireceğim. Sanki hiç kimse yok gibi. Böyle sadece 5-6 kişi falan gördüm. Burada bir de bir sürü böyle pansiyon falan var. Güzel böyle istediğim bir yer bulabilirsem ki açık bir yer olduğunu da sanmıyorum ama böyle bakkal var. Bir şeyler alıp bir yerde otururum. Çok güzel ya burası. Çok güzel bir köy yani. Bu nasıl bir köy anlamadım. Bizim köyler hiç böyle değil. Şimdi bu minibüsten indiğim yere kadar çıktım. Öyle düz yolda yürüyorum. Daha sonra bu aşağı inip evlerin arasına gireceğim. Şimdi bu Söğüt Köyü daha çok gün batımıyla vesaire yani biliniyor. Hatta haritalarda da işte Söğüt Köyü gün batımı geçidi mi ne öyle bir yer var. Yani ben gün batımına kadar durmayacağım. Keşke o zaman kadar durabilsem ve görebilsem. Çünkü resimlerde falan gayet güzel gözüküyor. Onun dışında köyde yapılacak bir şey var mı? Belki yaz sezonunda gelseydim daha iyi olurdu. Hem denize girme hem de bir sürü kafe, restoran falan var sahil kısmında. Oralar muhtemelen yazın açık. Şimdi böyle sokaklarda arabalar vesaire var ama hani herkes ya evlerinde ya da bilmiyorum başka bir yerdeler. Yani neredeyse hiç kimse yok. Çok sessiz, çok sakin bir yer. Böyle ağaçların arasında, bu kuş sesleri eşliğinde bir o tarafa bir bu tarafa yürüyorum.
Şimdi köyün diğer tarafına doğru yürüyorum. Bir yarısını gezdim. Şimdi diğer yarısını geziyorum. Bir tane teyzeyle sohbet ettik. Çok tatlı falan ve tam Ege ağzıyla konuşuyor. Dedi oradan doğru bak diyor. Oradan o tarafa doğru yürü, aşağıya denize inersin falan dedi. İşte orada deniz eşliğinde, çağlalar eşliğinde yürürsün. Benim de evimde diyor şöyle şurada diyor. Denk gelirsek diyor sana bir kahve yaparım. Açsan sana yemek yaparım. <laughs> O kadar tatlıydı ki sağ olsun. Öyle sohbet ettik. Şimdi köyün diğer tarafına yürüyorum. Oradan tekrardan denize ineceğim. Arkadaşlar şimdi durağın oraya geldim. Bakın şimdi durağın manzarası. Yani keşke gözümle gördüğüm gibi görebilseniz. Ama bir durağın manzarası nasıl bu kadar güzel olabilir? Az önce öğrenciler falan geldi ve hani o kadar güzel bir yerde yaşıyorlar ki. Bakar mısınız şu manzaraya? Evet, herkese tekrardan selam. Bugün Marmaris'teki 3. günüm. Birazdan saat 11 gibi aslında çıkış yapmam gerekiyor otelden. Kahvaltı yapmak için dışarı çıkacaktım da sonra tekrar dışarı çık içeri gir, dışarı çık içeri gir, üşendim açıkçası. Bir de dizim bahsettiğim gibi beni biraz zorluyor. Dün de köyde falan çok dolaştığım için, ondan önceki günde Marmaris'in ilk gününde yine bayağı yürüdüğüm için dedim bugün artık zorlamayayım daha fazla. Çünkü Marmaris vlogu burada bitiyor ama daha sonrasında ben Datça'ya da geçeceğim. Yani Muğla günlükleri devam ediyor. <laughs> Buradan sonra da Datça'ya geçeceğim. Marmaris hakkında biraz konuşmak istiyorum açıkçası. Bilmiyorum, bu şeyde Marmaris vlogunda çok bir şey çekemedim sanırım. Çünkü Marmaris merkezde gezilebilecek çok az yer var. Bir tanesi Marmaris Kalesi ve Arkeoloji Müzesi. Bir tanesi de işte kalenin alt tarafındaki o kale içi olarak geçen sokaklar. Eğer benim gibi böyle minibüsle, otobüsle vesaire Marmaris'e geldiyseniz, özel arabanız yoksa yani. Aslında Söğüt'e gittiğim iyi oldu. Farklı bir yer gördüm. Ama Söğüt için de konuşacağım. Marmaris'e dediğim gibi eğer benim gibi geldiyseniz belki otogara gittiğinizde otogarda daha çok seçenek görebilirsiniz. Hani işte bu otogar, bu otobüs şuraya gider, buraya gider vesaire diye Marmaris sınırı içerisinde. Ama her yer birbirine çok uzak. O yüzden eğer Marmaris'e gelmeyi tercih ediyorsanız ve amacınız gezmekse, yüzmek değilse ya araç kiralayın <laughs> ya da arabası olan biriyle gelin ya da arabanızla gelin. Söğüt Köyü'ne gelecek olursak o köyü de gördüğüme aslında çok sevindim. Çünkü Eğer o köye gitmeseydim dün burada yapacak hiçbir şeyim yoktu. Yani Marmaris'te boş boş geçirmek istemezdim açıkçası. O yüzden o köye gittiğim için mutluyum. Bir de gerçekten çok güzel bir köy. Gerçekten çok güzel. Öğleden sonra böyle hani artık birileri çıkmaya falan başladı da. Sadece o köyle ilgili şunu söyleyebilirim. Birincisi o köyün bildiğim kadarıyla gün batımıyla bayağı meşhur olan bir köy. Yani kalabilirseniz gün batımına kadar kalın. Hatta haritalar kısmında işte Söğüt Köyü gün batımı geçidi diye böyle bir yer var. Orası işte hani bayağı tepede bir yer. Muhtemelen oradan gün batımını rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ya da işte o benim durduğum minibüste durduğum yerde de aslında gayet rahat bir şekilde izlenilir. İkincisi Söğüt Köyü'ne gidecekseniz eğer bu bir kış sezonuysa köydeki bütün her yer kapalı. Ne bakkal var, ne kafe var, ne restoran. Yani hepsi var da hepsi kapalı. O yüzden ben mesela iyi ki karnımı doyurup gitmişim ve iyi ki yanıma su almışım. Ama şöyle bir şey de vardı. O köyün az yukarısında başka bir köy var. Belki orası da Söğüt Köyü olarak geçiyordur, bilmiyorum. Ama orada A101, işte kahve içebileceğiniz bir yer, bakkal vesaire onlar vardı. Ama işte hani böyle yukarı doğru çıkmanız gerekiyor yürüyerek. Bilmiyorum, arabayla biz 10 dakikada gittik de hani yürüyerek ne kadar olur bilmiyorum. Onun dışında Marmaris'in denizinin renginin maviliği çok başka. <laughs> Gerçekten çok başka. Yani masmavi gerçekten. Gökyüzü de çok güzel, çok temiz, çok farklı. Yani Marmaris çok farklı. Ama özellikle böyle gezmek için gelinebilir mi? Eğer gezmekteki amacınız yine denize girmekse, hani o koya da gideyim, oradaki denize gireyim, bir de şu köydeki denize gireyim tarzındaysa evet güzel. Ama onun dışında benim gibi böyle sadece bir tane bavulla <laughs> sadece seyahat için geldiyseniz o çok da mümkün değil. Zaten kış sezonu olduğu için denize de hani öyle girenler var ama hani bir ısınıp çıkıyorlar. Çünkü soğuk. Her neyse, Marmaris hakkındaki düşüncelerim bu kadardı. Ama iyi ki o köye gitmişim. Gerçekten köy çok güzeldi. Şimdi bavulumu falan kapattım. Saat 10.30'a kadar falan oyalanacağım. Ondan sonra zaten çıkışımı yapmak için aşağı ineceğim. Tek kötü yanı şu. Benim odam ikinci katta. Ve bavulum çok ağır ve asansör yok. O yüzden o iki katı yavaş yavaş ineceğim. O yüzden 10.30'da çıkayım da yarım <laughs> saate anca inerim zaten. Daha sonra da dediğim gibi buradan otogara geçeceğim. Otogardan da artık Datça'ya gideceğim. Umarım Marmaris vlogunu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki Muğla günlükleri videosunda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.